Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda dokuz sıfır kırk sürümüyle birlikte desteklenen Merkezi Kimlik Yönetimi Wings Desteği uygulamasından bahsedeceğiz. Merkezi Kimlik Yönetimi uygulamasını Wings altyapısıyla web arayüzlerinden kullanabilmek için dokuz sıfır kırk sürümü ve Ocak iki bin yirmi iki tarihinden sonra sahip olunan veya yenilenen kiralama modelinde Wings lisansı gerekmektedir. Ayrıca kurulum öncesi mutlaka Merkezi Kimlik Yönetimi üzerinden onaylı sürüm güncelleme işlemi çalıştırılmalıdır. Merkezi Kimlik Yönetimi uygulamasını Wings üzerinden kullanabilmek için Netsis doksan kurulum exe çalıştırılmalı ve Wings kurulum ayarları bölümünde Merkezi Kimlik Yönetimi seçeneği işaretli olmalıdır. Merkezi Kimlik Yönetimi seçeneği işaretli şekilde kurulum işlemi tamamlandıktan sonra Wings uygulaması açılış ekranında Merkezi Kimlik Yönetimi seçeneği de aktif hale geliyor olacaktır. Bu şekilde masaüstü uygulamasında olduğu gibi Netsis Wings üzerinde de Merkezi Kimlik Yönetimi üzerindeki süreçlerinizi mekan bağımsız olarak yönetebiliyor olacaksınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.